Bu saçı şu şekilde buraya bağladık. Bu bizim en taslak biçimimiz olacak aslında her şeyden önce. Şimdi artık yavaş yavaş saçımızın şeklini vermeye başlayabiliriz. Merhaba arkadaşlar, uzun süredir anime çiziminde saç nasıl yapılır üzerine bayağı bir yorum attınız. Bundaki en büyük etken ister istemez önceki anime çizimimizdi. Anime çizimimizde ben sadece kafa taslağı üzerine bir çizim yapmıştım. Bu sefer de sizin yorumlarınızı dikkate alarak anime saçı çizerken püf noktalar nelerdir, nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve nasıl farklı saç stilleri çizebiliriz, onun üzerine bir video hazırlamak istedim. Hemen isterseniz videoya geçelim. Ben öncesinden zaman kaybetmemek için bu şekilde 3 tane anime eskizi yaptım. Bu anime eskizlerine saç yapacağız hep beraber. İsterseniz başlayalım. Öncelikle anime çizimimizin kafa taslağını oluşturduktan sonra yapmamız gereken ilk olay aslında animemizin saçının başladığı yeri belirtmek olacak bizim için ilk önceliğimiz. Onu nasıl ayarlarız? Mesela normal kafa şekillerine göre animelerin saçlarının başladığı yerler bir tık daha üstte olabilir. Normal saç birazcık daha şuradan başlarken anime saçları bir tık daha üstten başlayacak. Sebebi nedir? Biraz daha dökümlü olmasıdır. Kalemimizi rahat bir şekilde, rahat çizgiler atarak kullanmamız gerekiyor. Hemen örneklerle isterseniz birazcık gidelim. Örnek veriyorum, ben saç stilimi birazcık şu şekilde ayarlamak istiyorum. Ne demek istiyorum? Mesela ben saçımı hafif şuradan şöyle getirmek istiyorum. Daha sonra biraz daha kıvrımlı bir şekilde aşağıya doğru indirip hafif bir saç dökümü yapabiliriz. Bu olayı yaptıktan sonra şimdi yapmamız gereken olay animemizin kafasının yapısını, kafasının uzunluğunu belirtmek olacak. Kafasının uzunluğunu nasıl belirteceğiz? Hemen şu şekilde kafa şekli oluşturuyoruz. Bu kafa şekli birazdan bizim saçlarını yukarı dik ya da kenara yatmış şekilde ayarlamamız için bizlere yardımcı olacaktır. Mesela şuradan da hafif şöyle aşağıya doğru bu saçın kalınlığını belirtelim. Arkasından hemen aynı noktadan mesela şöyle, mesela bu kalınlıkta şuradan gelebilir birazcık. Yani bunun gibi ilerleyeceğiz. Şimdi şu çizgiyi neden attığımızı birazcık daha anlamış olacağız. Çünkü kafamızın uç noktasına yavaş yavaş ilerlemiş oluyoruz. Bu saçı şu şekilde buraya bağladık. Bu bizim en taslak biçimimiz olacak aslında her şeyden önce. Şimdi artık yavaş yavaş saçımızın şeklini vermeye başlayabiliriz. Şu şekilde şöyle bir çizgi attım. Arkasından aynı mantıkta ilerleyerek şuradan şöyle bir çizgi attım. Bakın yavaş yavaş Bastığımız noktadan dışa doğru çizgiler atıyoruz ki saçın uçları daha ince, dipleri daha kalın olduğu için bastırıp kenara doğru bırakıyoruz. Yani bu tekniği uygulamamız gerekiyor. Bunu aslında en büyük kurallardan birisi olarak sizlere söyleyebilirim. Bakın aynı mantık. Buradan da bu şekilde getirdim. Diğer tarafa deneyelim mesela. Bu saçı da şuradan şöyle indirdim. Arkasından ne yapıyorum? Şuradan şu şekilde bir saç indirdim. Şu şekilde bir saç indirdim. Bakın yavaş yavaş aslında saç şeklimiz ortaya çıkmaya başlıyor. Mesela ne yapabilirim? Şöyle bir saç indirdim. Birazcık daha büyük olsun diye. Arkasından da saçımı buradan bu şekilde birleştirerek saç efektini bir tık daha ortaya çıkarmayı amaçladım diyebiliriz. Artık yavaş yavaş kafamızın üstüne çıkmamız gerekiyor. Aslında kafanın üstü en zor kısımlardan birisi olarak görünüyor. Çünkü orada dökümler artık yavaş yavaş azalmaya başlayacak. Kafamızın üstüne yavaş yavaş çıkarken saçlarımızı bir tık daha düzleştirerek çıkmamız gerekiyor. Bundan kasıt nedir? Mesela daha şöyle ters yönde çizgiler atarak. Yani bu mantıkta düşünebiliriz. Şuradan mesela örnek veriyorum. Şöyle bir tane daha çizgi çıkmış olsun. Şuradan birazcık ince bir çizgi çıkmış olsun. Bakın bu bile yeterli olacaktır aslında bizim saçımızın çizimi için. Bu mantıkta düşünebilirsiniz. Olayı birazcık daha, hatta mesela şuradan şöyle ufak tefek saçlar çıkarabiliriz. Saçı birazcık böyle dökümlü hale getirebilmek için mantık bu aslında. Tekrardan devam edelim. Şu şekilde bir çizik attım. Saçı çok fazla normal insan çizimlerindeki gibi boğmuyoruz. Saçı ne kadar boğarsak çizimimizin çizgisel, çizgi filmsel efekti bizim için o kadar daha yorucu ve göze hoş gelmeyen bir yapıya ulaşacaktır. Bu mantıkta düşünebilirsiniz. Mesela ne demek istiyorum? Şuradan artık böyle ufak tefek çizgiler atarak, hatta şuradan şöyle saç olduğunu anlattığımız için bir tık daha rahat çizgiler atabiliriz. Mesela daha sonrasında devamında şuradan şöyle bir tık daha büyük bir çizgi atarım. Artık saçı birazcık daha şöyle toparlamaya başlayabiliriz. Mesela buradan böyle toparladık. Şuradan şöyle toplaması için bir tık çizgi atarız. Buradan da böyle şöyle bir tık çizgi attığımız zaman saçımız birazcık daha toparlanmaya başlayacaktır. Aslında bunun gibi düşünebilirsiniz. Hatta şuradan da şöyle bağlamasını yapalım. Saçımız artık çıkmaya başladı. Yani mantık bu. Şuralarda mantığı anlayın diye birazcık daha böyle abartılı çizimler yapmaya çalıştım. Ama ne kadar az çizgi atarsanız o kadar tatlı olacaktır bizim için. Bunu hiçbir şekilde unutmuyoruz. Şimdi bambaşka bir saç çizimine geçelim. Hatta burada şu şekilde bir şey deneyebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, ne yapabiliriz? Hemen silgimi alıyorum.
Şuradaki alın çizgisini belirlediğimiz noktayı silersek şöyle sanki animemizin kafasında bandana varmış hissi. Çünkü biliyorsunuz anime çizimlerinde bandanalar çok fazla karşımıza çıkıyor. Hatta şöyle oval bir yapıya verdikten sonra da sanki saçımızda şöyle ufak bir bandana varmış hissini oluşturabiliriz. Bu da bizim için ekstra bir bilgi olabilir diyorum. Diğer saç şeklimize geçelim hemen. Şimdi ilk kuralımız neydi? İlk kuralımız kafamızın şu şekilde yapısını oluşturmak. Saçımızı güzel bir şekilde bir döküme ulaştırmak için. Bu sefer daha farklı bir saç stili denemek istiyorum. En azından çeşit ne kadar güzel olursa daha sonra sizlerin yorumlama gücü o kadar fazla olacağından dolayı. Mesela bu arkadaşımıza birazcık daha dalgalı saçtan ziyade düz bir saç yapalım. Ne yapabiliriz? İlk baştaki kuralımız gibi. Gözünün hafif üstüne doğru şöyle bir çizgi indirdim. Bu çizgiden sonra birazcık daha şöyle düz bir saç verebilmek için kalın bir çizgi indirdim. Bu kalın çizgim benim nasıl bir işime yarayacak? Her şeyden önce bunu bir bilmemiz gerekiyor. Hemen gözün kenarına doğru şu şekilde düz bir çizgi indirdim. Daha sonra bu düz çizgimi şu şekilde kenara doğru atarsam sanki küt bir saç yapısı varmış hissi oluşturacak bizim için. Bunu birazdan saç şeklini oluştururken daha iyi anlayacağız. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Mesela şuradan da şöyle hafif bir saç inmiş havası verebiliriz. Aynı şekilde buradan da saçımızı şu şekilde verirsek saçımız yavaş yavaş biraz daha ortaya çıkmaya başlayacak. Diğer taraftan da aynı şekilde saç şeklimi oluşturuyorum. Şu şekilde saçımın büyüklüğü benim için yeterli olacaktır. Kafamın üst kısmını belirlemeden önce hemen şuradan saçımı şu şekilde bir toplamak istiyorum, bağlamak istiyorum. Saçımı ne kadar toplarsam saçım birazcık daha hissiyatını vermeye başlayabiliriz. Bakın yavaş yavaş düz, küt bir saç ortaya çıkmaya başladı bile aslında. Şuradan şöyle hafif dikey bir saç yapısı vererek saçımızı bu şekilde ortaya çıkarabiliyoruz. Kesik çizgiler atıyoruz, düz çizgiler atıyoruz. Ne kadar kesik çizgi atarsak stillerimiz o kadar göz alıcı bir hale gelecektir. Bundan emin olabiliriz. Bunda da aynı şekilde alın çizgimizi yavaş yavaş şu şekilde silersek çizimimiz birazcık daha böyle göze yakışır bir hale gelecek. Geçiyoruz üçüncü saç şeklimize. Ne yapıyorduk? Her zamanki gibi ilk başta alnımızın çizgisini şu şekilde belirliyoruz. Daha sonra saç şeklimize geçmemiz gerekiyor. Bu saç stilinde sanki birazcık daha böyle tam hareketli bu serseri anime erkek çocukları olur ya, onun gibi bir saç şekli yapmak istiyorum. Klasik aslında Japon animelerinin tam olarak çizgi filmlere uyarladığı bir saç stili bu. Ne yapıyoruz? Çizgi attım.
Diğer saçımı indirdim. Şu şekilde diğer saçımı indirdim. Diğer saçımı indirdim. Bakın sürekli bir saç indirmeye başlıyoruz. Alta doğru. Bu saç stili aslında yaparken daha çok algılayabileceğiniz bir saç stili. Şöyle bunu da indirdim. Tekrardan indiriyorum. Tekrardan indiriyorum. Tam böyle gözlerinin üst kısmına doğru bir saç stili olacak. Hatta şuradan